Hepinize selam. Bugün 9 Ekim 2022 günü. Kaç saat çalıştığımı bilmiyorum. Çünkü sabah 24 tane paragraf çözecektim. Benim telefonumu şarja taktığım tek ara paragraf çözdüğüm ara oluyor ve o arada ben saatimden kronometre tutuyorum ama eski bir saat, bir de hani takmıyorum. Sadece eski bir saat, sadece kronometresinden yararlanıyordum. Ama birden bozuldu, yani sanırım pili bitti. Ben de dedim ki neyse bu sefer süre tutmayayım dedim. Keşke telefonumu şarja takmasaydım da o süreyi tutsaydım. Çünkü 24 tane paragrafı çözmem 1,5 saate aldı. Çünkü süre yokken hızlı çözmek için bir şey olmuyor. Ben odaklanamaya odaklanamaya çözdüm bunu. Bu yüzden hani herhalde 24 tane paragrafı 1,5 saatte çözmek normal bir şey değil. Ben de bu yüzden yanına süre koymadım. O yüzden bugün kaç saat çalıştığımı bilmiyorum ama 7 saat civarı olduğunu tahmin ediyorum. Başka ne yaptım? Eyüp Hoca'dan soru dil bilgisiyle alakalı soru çözümü izledim ve Rüştü Hoca'dan da burada kısa olsun diye çok uzun uzun ne yaptığımı yazmamışım ama Rüştü Hoca'dan da uygulama videoları izledim. Bu dil bilgisi oynatma listesindeki bazı uygulama videolarını izledim tekrar olması amaçlı. 1 saat 8 dakika boyunca. Sonrasında 2 saat 55 dakika matematik çalıştım. Türev 3. Mert Hoca'dan Türev 3 videosunu izledim. Yanında da dizileri tekrar ettim. 2 saat 55 dakikada. Ardından ne yazmışım burada tam okuyayım. Elektrokimya. Pil yüküne etki eden faktörler. Aynen, pil yüküne etki eden faktörlere yazdım. Aslında bu yarım saatte 40 dakikada bitmesi gereken bir konuydu ama verimsiz oldu. 1 saat 20 dakikada anca bitti. Ardından VIP Fizik'ten kütle çekimi 2 videosunu izleyip not aldım şu şekilde. Burada kütle çekim potansiyel enerjisinden başlıyor. Kurtulma enerjisi, bağlanma enerjisi ve işte yörüngeler kanunu, periyotlar kanunu falan bu şekilde. Bunda bir saat sürdü.